Ben de bir telefon görüşmesi yapabilirim herhalde.
Arkadaşlar merhaba. Ee, şu Konya'nın meşhur obruklarından birini bulduk. Gelmişken bir çekim yapayım dedim. Enteresan duruyor. Burası da eski bir han bu arada. Şöyle hanı da göstermiş olayım. Güzel bir hana benziyor da vakit yok aslında, içini gezmek lazım bunun. Köylere servise çıkmıştık da.
Tamam abi.
Of, çok devasa bir obruk arkadaşlar burası.
Yol yorgunluğun var senin.
Öf öf öf. Şu an gördüğüm manzara mükemmel.
Hmm, okula başlar.
Oo, içinde su var.
Kaç yaşında abi?
Burası sulu obruk dediklerinden.
Ha, altı, anaokulu
Muhteşem bir manzarası var arkadaşlar. Yani tehlikeli, tehlikeli olmaya da. Ama neticede doğal bir oluşum. Yine Yaradan'ın mucizesi, yine e, Yaradan'ın verdiği bir nasihat diyeyim.
Ufuk abi.
Buralar taş halbuki.
Kenara fazla yaklaşma, atları boş.
Yo yo, burası normal. Burası zaten yamaç şey, e, meyil var sadece. Aşağı inmiyorum. Çok güzel bir manzarası var ya. Arkadaşlar sürekli aynı şeyi söylüyorum. Kadrajıma yansıyanla benim gördüğüm çok farklı. Yani şu anda gözle şu manzarayı görseniz mükemmel. Bir de suyun rengi niyeyse koyu, siyah bir renge yakın. Petrol türevi bir şey de olabilir altından çıkan veya ne bileyim bir farklı bir madenden dolayı da böyle olmuş olabilir ama suyun rengi normal bir renk değil. Etrafını da şöyle çekeyim ben size. Bu arada hemen hanın dibindeyim. Şu hanın dibi çökmüş. Eski bir han. Yerdeki taş yapısı da aslında çok sert bir kayaya benziyor burası ama nasıl çöktü böyle? Uf. Çok devasa bir genişliği var ya. Ya dediğim gibi kadraja yansıyan belki çok büyük değil. Ama muhteşem bir manzarası var. Ben birkaç tane fotoğraf alayım. Şöyle kayıt alabildiğim kadar aldım. Ya bulunduğum yer tehlikeli değil. Şöyle aşağıya göstereyim. Ama manzara harika ya.
Ne yapıyorsun?
Buranın e, ne zaman oluşumu olduğu hakkında bir tarihi bilgim yok. Yani herhangi bir bilgi de yazmamışlar buraya zaten. Kimseyi de göremiyorum. Birilerine sormak isterdim ama öyle bir bilgiye sahip olamadım. Zaten eski bir yere benziyor. Aşağıya bir su çekmek için de bir sistem kurmuşlar. Buradan muhtemelen su çekmişler daha öncesi. Ben birkaç fotoğraf alayım arkadaşlar. Derinliği hakkında zaten bir bilgimiz olacağını zannetmiyorum. Baya bir derindir burası.
Ha, buraya dalgıçların hiçbiri dalamıyor.
Tanınmıyor öyle mi?
Buraya dalamıyorlar. Buranın evveliyatı çok çok eski.
Abi şuraya baksana ya.
Yani şöyle söyleyeyim. üç yıllık, beş yıllık, on yıllık, elli yıllık falan değil.
Değil mi? Burası eski sanki.
Önceden mesela e, şey yaparlarmışmış burada.
Herhangi bir şey kaybedecekleri zaman içerisine atarlarmış. Dalgıçlar girip de bulamazmış. Yani hani kamyon olsun mesela.
Burası herhalde en eski obruklardan, doğru mu? Sonradan yeni oluşanlardan değil.
İlk obruk burası abi.
İlk obruk mu burası?
Burası ilk obruk abi.
Baksana şuraya bir tesis kurmuşlar adamlar, su bile çekiyorlar burada.
Burası büyük obruk diye geçer. Bir de küçük obruklar var. Şey tarafında.
Onları televizyonda gördüm işte.
Diğer tarafta olanlarımız var.
YouTube'da görmüştüm. Bak ben burayı ilk defa gördüm. Televizyonda da görmedim burayı zannedersem. Bir de suyun rengi ilginç. Tuhafıma gitti. Katran gibi bir rengi var. Muhtemelen altta bir maden var. O madenden dolayı veya petrol türevi bir şey var bunda.
Kuşları da çeksene abi bak. Kuşlar da doğru düzgün var ya, ortaya konmaz açmıyorlar aslında. Kenar kısımlarından geçiyorlar çoğu zaman.
Bir basınç vardır hacı. Bir hani ne derler ona? Hava girdabı vardır artık.
Büyük bir ihtimalle.
Muhtemelen bir hava girdabı vardır. Çünkü çok büyük bir alan. Yani bizim gözümüzde gördüğümüz çok öyle bir belki afaki değil ama devasa bir alan var burada ya.
Devasa büyüklükte.
Hakikaten çok ilginç ya. Düşünsene toprak bir anda aşağı çöküyor ve tabandaki su yukarıya çıkıyor. Değişik bir şey ya. Kaç, Allah bilir kaç metre derinliği var. Neyse arkadaşlar biz buraya vedalaşıyoruz.
Yok, sen yapılamam.
Yola devam etmemiz lazım. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Şöyle hana da biraz giderken çekerek gideyim de. Hanla ilgili bir bilgi sahibi değilim ben tabi de. Buranın tarihiyle ilgili bilgin var mı Muhammed?
Yok abi.
Burası da bayağı büyük bir hanmış aslında. Küçük bir yerde değil.
Büyük bir han. İçerisine girdim ben. Göz göz odaları var. Kapılar olabilir.
Yo, belli çok da eski bir yer. Duvarda da ufak tefek motifler vardı az önce. Kadraja yansımıştır. Dikkat ederseniz.
Yenileniyorlar. Çoğu yerde. Restoreye girdi herhalde bildiğim kadarıyla şu an.
Benim de böyle eski hanlara karşı aşırı bir zaafım var ya. Çok severim ya. Çünkü orada bir yaşanmışlık var. Yıllar önce insanlar orada konaklamış. İşte yemişler, içmişler, istirahat etmişler. Kavgalar, savaşlar, her şey buralarda geçmiş. Biliyor musun? Bu yollarda geçmiş. Eşkıyaları, işte yolcuları, kervanları. Bu Zaza Dağı'na çok gittim geldim o yüzden. Özellikle orayla ilgili bir çekim de yapacağım ama.
Şöyle şuradan içeri kısmını alalım istersen.
Sen arabana bin o zaman da beni yol kenarından alıyor.
Aha, köpek var. Köpek var.
O bir şey yapmaz ya.
Ben korkar. Ben arabaya
Yapmazsın değil mi aslanım? Yapmaz o bana. Heh, yapma canım. Aferin sana. Heh. Arkadaşlar fazla vaktimiz yok. Vaktimiz olsa uzun uzayalı bir çekim yapacaktım. Ama maalesef köylere servise çıktık. Bir beş dakika bir mola vermiş olduk. Ayaklarımız dinlendi. Araç kullanıyor arkadaş sürekli. Hem de e, şu obruğu görmek istemiştim. Handa ekstra bir şey oldu bana. Burada da bir çalışma var. Muhtemelen restorasyon yapılıyor buraya arkadaşın dediği gibi. Bir inşallah bir nasip olursa bir gün restorasyondan sonra bir ziyaretine geliriz. Şöyle karşıdan bir görüntü alayım diye geldim. Bir de birkaç fotoğraf alayım ben buradan. Neyse görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.